Onlineiddaa.net adresine hoş geldiniz arkadaşlar. Sitemizin web adresi yorum kısmında, YouTube yorum kısmımızda yazmaktadır. Burada genelde ziyaretçilerimizin en çok arattırdığı konulara yer veriyoruz arkadaşlar. Kendi sitemizin reklamını yapıyoruz. Herhangi bir sitenin tanıtımını yapmıyoruz. Ve telif hakkı atıyorlar genelde. O yüzden sadece kendi sitemizin reklamını yapıyoruz burada. Kategoriler kısmına girdiğiniz zaman buradan bütün siteleri inceleyebiliyorsunuz. Hangi sitenin daha kaliteli olup olmadığına bakabiliyorsunuz. Çünkü burada 7 tane deneyimli editör tarafından yazılmış yazılar ve her siteye tek tek girilmiş kişiler tarafından yazılıyor. Mesela bir site ele alalım. Oddsring. Bu site 2011 yılında kurulmuş arkadaşlar. Özellikle çift lisanslıdır bu. Gerçekten sağlam sitelerden birisi. Genelde siteye gittiğiniz zaman çok sade gelebilir site. Bunu zaten yazımızda şey yapmıştık, açıklamıştık. Bu sitenin hakkında genel bilgileri buradan uzunca bakabiliyorsunuz. Ne var, ne yok. Kayıt olmak için gerekli bilgiler. Sitenin yeni adresi. Ayrıca kendiniz de oylama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizden zaten yüksek oy almış bir site bu. Bunun dışında yorum yazabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntınız, sorunuz veya iyi yorumlarınız varsa onlardan bahsedebilirsiniz. Yani Oddsring'e online iddaa net farkıyla bizlerle beraber inceleyebilirsiniz ve diğer bütün siteleri inceleyebilirsiniz. Gerçek bilgilere bizden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.